Merhabalar, ben geldim. Ne yapıyorsunuz canlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ee, beğenileriniz ve yorumlarınız için çok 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 teşekkür ediyorum size. Bu arada özel açılımları sormuşsunuz. Link var orada, Instagram linki var arkadaşlar. Orayı çok kullanmıyorum ama oradan bana linke tıklayıp Instagram'dan mesaj atarsınız. Özel açılımlarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Onu böyle size özel yapıyorum. Görüntülü arayıp kartları önünüze çekiyorum. Tabii bu şahsi oluyor, kolektif gibi olmuyor. Peki o zaman bugünkü açılımımızın konusu nedir? Yasak aşk yaşayanlar ya da üçüncü kişiyle nasıl aklınızdaki kişiler? İmparatorumuzu koyduk aklınızdaki kişilere. Üçüncü kişiyi koyduk. Devil is devil. Hadi bakalım. Diyeceğiz ki ne yapıyorsunuz? Sizde ne var ne yok? <laughs> Durumlar nasıl? Bakalım. Bugünkü enerjiler ne? Hadi bakalım. Hmm. Üçüncü kişiye çekelim. Hicap, pişmanlık, güven, aile. Hmm. Demek ki bazıları, dur şunu şöyle koyalım. Demek ki bazıları canlar burada aile olabilir. Şimdi tarotlarımız. Bakalım aklınızdaki kişi nasılmış? Diyor ki aklımızdaki kişi, ben diyor bir değnek kraliçesine ya da kralına karşı e, bir aydınlanma yaşıyorum duygularımla alakalı. Hayda. <laughs> Yalnız bu değnek kraliçesi aklınızdaki kişinin üçüncü kişisi değil arkadaşlar, yani hayatındaki kimse. Eşi ya da sevgilisi artık üçüncü kişi, siz kendinize uyanı alın, uymayanı negatifleri gönderelim. Diyor ki benim aklım diyor değnek kraliçesinde ya da beyler siz değnek kralı olarak alın. Onda. Onunla ilgili bilgi almaya çalışıyorum. Şu an aklımda o var diyor aklınızdaki kişi. Ve diyor onunla ilgili bilgi sahibi olmaya çalışıyorum ya da araştırıyorum şu anda onu. Ve e, özgürlük, rahatlama, sinir bozukluğu. Diyor ki ben diyor o değnek kraliçesi tarafından bağışlanmak istiyorum. Çünkü aramızda bir anlaşmazlık oldu. Şu an içten içe onun tarafından bağışlanmak istiyorum diyor. Yalnız arkadaş biz sana üçüncü kişiyi sorduk. Sen değnek kraliçesini anlatıyor bize arkadaşlar. Muhtemelen sizsiniz bu. Size anlatıyor olabilir. İçten içe bir bağışlanma isteğim var diyor. Çünkü diyor o bana çok sadıktı. Ve diyor ben diyor evet diyor düzenimi bozdum, ona ihanet ettim. Gerçeklerden kaçtım diyor. Ve dost kazığı yedim aynı zamanda diyor. Hayda. Arkadaşlar burası aklınızdaki kişiler şu an. Hani aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi nasıl diye sordum. O bana başka birinden <laughs> bahsetmeye başladı. Yani bu sizsiniz. Yüzde yüz sizsiniz yani. Diyor ki seninle ilgili bilgi almaya çalışıyorum. Çünkü diyor bağışlanmak istiyorum. Yani. Ve ama diyor ben diyor şu anda Hani yaptığım ihanetten dolayı ve gerçeklerden kaçtığımdan dolayı kendimi çok kötü hissediyorum. Düzenim bozuldu, ruh, ruh halim iyi değil diyor. Peki üçüncü kişi nasılmış? Üçüncü kişi arkadaşlar, üçüncü kişi şimdi çok garip bir şey çıktı burada canlar. Üçüncü kişi büyük pişmanlıklar, e, onaylamadığı ve hoş görmediği durumlar yaşıyor. Dışarıdan kutlama yapıyor gibi gözükmüş bu kişi, tamam mı? Ya ben kazandım. Evet ben kazandım. İşte ben aldım ya da ben mutluyum gibilerinden. Ama e, tam tersi olmuş canlarım. Hicap ve üzüntü içinde şu an. Onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içindeyim diyor. Yaptığım bu kutlama boşa gitti diyor arkadaşlar. Peki. Ve diyor ki ben diyor, benim diyor şu anda diyor hani aklınızdaki kişiyle ilgili diyor bunu bence. Ee, güven, zenginlik ve maddi olarak diyor güç elde etmeye çalışıyorum diyor. Gözümde diyor bazı diyor güçle, zenginlikle ilgili diyor planlar, programlar var. Ve aklınızdaki kişiye bununla ilgili bir baskı yapıyor olabilir. Ya da bunun bana güvencesini sağlayacaksın diyor arkadaşlar. Üçüncü kişi. Bana diyor ya mal vereceksin diyor ya paramı vereceksin diyor. Öyle bir e, güvenceyi sağlayacaksın diyor. Ay bir yudum aldım arkadaşlar. Şimdi bazıları aile olabilir burada arkadaşlar. Niye dedim e bunu? Hani evli çift olabilir burası. Sizi bırakıp biriyle evlenmiş olabilir. Ya da sizi bırakıp biriyle yaşamaya başlamış olabilir mesela. Ee, diyor ki yani e, üçüncü kişi şöyle diyor. Siz uyanı alın. Hani ben diyor bu aile içinde büyük güven eksikliği yaşıyorum. Ee, ve artık şüpheciyim. Yani şüpheciyim, asiyim. Ve diyor bana hep yanlış bilgiler geldi diyor. Meğersem diyor benim bildiğim gibi değilmiş diyor. Bir sürü diyor güven eksikliği yaşattılar bana. Bu yüzden de diyor aşırı huzursuzum diyor. Peki. Madem öylesin. Aşırı huzursuzsun. Peki. Şimdi aklınızdaki kişi farkındaysanız üçüncü kişiyle ilgili değil. Değnek kralı ya da kraliçesiyle ilgili attı. Peki sen? Salıverme, erteleme, öfke, ödün, kafes. Şimdi arkadaşlar <laughs> bu tamamen size döndü galiba. Şöyle söyleyeyim. Sizin aranızda aklınızdaki kişiyle büyük bir öfke patlamaları olmuş olabilir zamanında. Böyle bir salmışsınız artık onu ve ertelemişsiniz. Ee, muhtemelen üçün, eğer üçüncü kişiye sizi bırakıp tercih ettiyse bu arkadaş şu an bunun öfkesini de yaşıyor olabilir kendi içinde. Çünkü burada ne çıkmıştı? Kendini salmış bakın şu anda. Merak ettiği biri, biri çıktı değil mi? Değnek kraliçesi veya kralı dedik işte.
Ve diyor ki sizinle ilgili bilgi almaya çalışıyorum diyor diyor burada. Şu an aşırı öfkeli arkadaşlar. Size karşı bir öfkesi var garip bir şekilde yani. Ben çünkü üçüncü kişiyle nasıl diye sordum. Ay ya da bakın pardon şu da olabilir. Üçüncü kişiye öfkeli olabilir. Üçüncü kişi yüzünden sizinle arası bozuldu diye böyle de bir arkadaş çıktı burada. Ay çok enteresan. Benim şu an kafamı karıştırdı bu açılım arkadaşlar. Üçüncü kişi de diyor ki ben diyor aklınızdaki kişi için diyor ki üçüncü kişi ben onu kafesledim. Çünkü ona bir sürü ödün verdim. Ona kendimi tırtılken kelebek gibi gösteriyorum. Bir dönüşüm geçirmem gerektiğinde farkındayım diyor. Vay vay. Peki bunun üstüne tarotlarımız ne diyor? Bencil, dağınık, kıskanç, güvensiz, açgözlü, materyalist. Şimdi aklınızdaki kişiler bazılarınızın arkadaşlar materyalist, açgözlü bir karakter olabilir maalesef. Diyor ki ben diyor şu an açgözlüyüm ve materyalist düzene taktım. Maddiyata, maneviyata, işe güce odaklandım diyor. Ama diyor şu anda diyor aşırı huzursuz ve mutsuzum. Sanki diyor boş hayaller kuruyormuşum gibi hissediyorum. Ve işimle ilgili büyük problemlerim var. Lakin kılıcımı çektim, hızlı ve öfkeli bir şekilde bir e, adım atacağım diyor. Arkadaşlar buradaki aklınızdaki kişiler üçüncü kişisi olanlar için söylüyorum. Size öfkeli bir adım, öfkeli bir arama, iletişim gerçekleştirebilir. Öfkeli bir adım atabilir bu aralar çünkü sizi attığı için sizden yürümek zorunda <laughs> kaldım buraya. Size karşı bir merakı, size karşı bir öfkesi var içten içe yani çok garip bir şekilde. Hem kendi yapmış etmiş. Şey de diyor ki üçüncü kişi de ben diyor mutlu ilişkime bakarım, mutlu beraberliğime bakarım diyor şu anda diyor. Ee, ve diyor ama diyor ödüller için bakıyorum diyor. Ben diyor bu mutlu beraberliği ya da bu ilişkiyi ödüller için, para için, bakın parasına bakan karakter, para için yapıyorum, menfaat için diyor. Ve diyor evet diyor duygularım var diyor. Bakın bugün çok değişik çıktı. Üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye arkadaşlar duyguları mevcut ama aklınızdaki kişinin duyguları size mevcut. Yani değnek kraliçesine mevcut. Aklında, bakın aklınızdaki kişinin burayla ilgili hiçbir şeyini atmadı. Çok garip ya. Direkt değnek kraliçesinden yürüdü bize. Aklında fikrinde siz varsınız buranın galiba. Ve ama burası da diyor ki ben diyor yuvama bakarım ya da atıyorum bence burası evli bir çift arkadaşlar, öyle sezdim bakın. Sizden bir ciddi bir ilişki de olabilir. Hani çünkü ben diyor işime bakarım, gücüme, parama, puluma bakarım diyor. Yani duygularım da var mı diyor, var diyor buraya karşı. Peki ne olur diyelim, olası gelecek soralım mı be? Bir dakika. Olası gelecek soracağım arkadaşlar. Çünkü burası benim beynimi yaktı ya. Aa, bir <laughs> Dedik ki nasılsın dedik bu arkadaşa. Bu arkadaş diyor ki ben diyor şu an aklımda fikrimde diyor değnek kraliçesi diyor. Arkadaş bu neymiş? <laughs> Peki olası geleceğe soralım. Burası beni azıcık karıştırdı. Vallahi ben biraz tıkandım. Enerjileri de tıkanık tabii bu arada galiba. Onun etkisini de aldım. Yani üçüncü kişi para pul peşinde arkadaşlar. Yani duygular ön- önemli diyor ama şey daha önemli diyor. Mal varlığı ya da para. <laughs> Enteresan. Hadi bakalım. Bu arada yasak aşk da olabilir bu. Hani kendinize uyanı alın. Çünkü bence yasak aşkı anlattım gibi bir şey oldu gibi hissettim. <laughs> Enerjilerden. Üçüncü kişisi olanlar uyanı alın canlar. Sonra bana yazıyorsunuz abla bana tutmuyor. Tutmayınca dinlemeyin canlarım benim. Tutanı dinleyin. Bir de biliyorsunuz bakın benim zamansız zamana. Bütün sayfamdaki bakın aşağı kadar bütün videolarımı istediğinizde tıklayın. Almanız gereken bir mesaj mutlaka vardır. Hadi bakalım olası gelecek. Bunları kardık. Dört kart buradan. Kasırgalar kopuyor orada. Ama niye kopuyor öğreneceğiz şimdi. Tarotlarımızı da karalım. Allah, kartlar fırladı. Bunu yalnız buranın enerjisi, aklınızdaki kişinin enerjisi sıkışık da üçüncü kişi çok net. Diyor ki ben diyor ilişkime bakarım, parama puluma bakarım, malıma bakarım gibilerinden. Yani eğer ortak bir iş yapıyorlarsa burası, sanki burası daha çok maddesel. Aslında burası da materyalist bu arada. Maddesel attı. Ama buraya duygu atmadı, buraya attı üçüncü kişiye duyguyu. Peki. Şunlara çekelim bakın. Aa, aa iki tane at. Alacağız artık iki tane. Demek ki öğrenmemiz gereken bir şey var. Peki. Şimdi arkadaşlar diyor ki ben diyor bu zamana kadar hep tutkularımla hareket ettim diyor aklınızdaki kişi. Ama bakın gene bir merak enerjisi, uyanıklık size karşı. Dikkat edin arkadaşlar, olası gelecekte ne olur dedik. Size karşı bir uyanıklık yapabilir aklınızdaki kişi. Ama tutkularıyla alakalı. Tutkularıyla alakalı bir uyanıklık yapacak. Bakın bunu üçüncü kişiye demiyorum. Size diyor bence bunu. Diyor ki senin diyor incittim gururunu, farkındayım. Sıkıntılı günler geçirdik seninle beraber. Her şeye rağmen mücadele etmeye karar verdim seninle ilgili diyor size. Peki nedamet, üzüntü, pişmanlık, dengeye gelmek. Ben diyor empati kurdum, dengeye geldim ve pişmanlıklarım var seninle ilgili diyor şu anda. İnanılmaz bir pişmanlık. Seninle kasırgalar kopardık. Ama şu anda yalnız hissediyorum kendimi ve sabır göstermem gerekiyor seninle ilgili diyor. Arkadaşlar aklınızdaki kişiler size üçüncü kişiye rağmen bir adım atabilir. Dikkat edin. Bakın ısrarla bugün nedense bir enerjiyi size aldım. Peki üçüncü kişiyle ne olur diyelim? Olası gelecekte değil mi bir de? Çünkü bak değnek kraliçesinden yürüdü bana. Yani başka birini anlattı bana yani burada. Üçüncü kişiyi anlatmadı. Peki Sadakat, güven problemleri, hicap. Hmm. Arkadaşlar üçüncü kişiyle ne olur dedik. Üçüncü kişiyle şimdi tarotlarımızı da alalım bir. Anlatacağım size hemen. Şimdi üçüncü kişiyle bunlar sadakatla ilgili zaten problemler yaşamışlar bakın. Güven ve sadakat. Ve diyor ki e, karar aşamasındayım diyor. Kaygısız davranıyorum diyor üçüncü kişiye karşı. Hani üçüncü kişiye nasılsın, olası gelecekte ne olur dedik ya. Kaygısız davranıyorum ona karşı. Ama diyor fırsatları diyor iyi değerlendirmeliyim diyor. Kendimi sadık göstermek zorunda kalabilirim oraya diyor, olabilir bakın. Burası kilit. Ve diyor oraya güveni sağlamalıyım. Çünkü neden? Gelenekçilik, hasret, özlem, bugünden şartlara ayak uydurmak. Şimdi burası evli bir çiftse ben diyor geleneklerime ayak uydurmak zorundayım. Evli bir çift, çift değil de menfaat varsa parayla ilgili aralarında canlar. Çünkü bakın güç kartı da çıktı. Bence maddiyat var aralarında yani. Öyle hissettim çünkü en başından beri para kartlarını attığı için. Diyor ki ben diyor buradaki gücümü korumalıyım. Maddi gücümü korumalıyım ve oraya güven sağlamalıyım diyor üçüncü kişiye. Ama diyor tabii ki büyük pişmanlıklarım, üzüntülerim de var. Ve kader çarkı da diyor ki azat etme. Yani kader çarkı, şans, fırsatlar. Diyor ki ben burayla ilgili bir şans yakalamalıyım güce gelmek için. Bakın burası tamamen maddiyatla alakalı olabilir arkadaşlar. Maddiyat ilişkisi ise burası. Yani bir ortak mal varlıkları varsa buranın. Çünkü bakın güven, hicap, salıverme, sadakat. Anlatabiliyor muyum? Ve kader çarkı ve güç ve diyor ki gelenekçilik. Ben diyor burada sürdürdüğüm işimi, gücümü ya da mal varlığımı çoğaltıp sürdürmeliyim diyor aklınızdaki kişi. Burada bir menfaat ilişkisi var arkadaşlar. Ve bir uyanıklık yapacağım ona diyor Joker kartıyla. Bir uyanıklık yapacağım ama diyor kaygısızım. Bakın ona karşı kaygısız arkadaşlar. Yani biraz umarsız davranıyor. Ve diyor bir konuda karar aşamasındayım. Ve ben diyor bu maddiyatta diyor güçlenmeliyim ona karşı. Onunla ilgili. Dediğim gibi bakın burası çok fazla şey attı arkadaşlar. Ortak iş kuranlar varsa aralarında. Ortak iş kuranlar ya da maddi menfaati olanlar canlarım. Resmen bana diyor ki ben diyor önce diyor burada güce gelmeliyim. Çünkü gelenekçi, şöyle söyleyeyim, evli olabilir burası bakın. Bu, bunu uyan alsın. Çünkü öyle attı yani enerji. Ve diyor ki ben e, buradaki gücümü sürdürmeliyim şu anda. Ama seni de özledim, sana tutkularımla bir adım atabilirim dedi. Dikkat. Dikkat. Peki size ne der diyelim. Hadi bakalım size ne der aklınızdaki kişi canlarım?
Kimseye kolay kolay güvenemiyorum. Sana kim güvensin? Hadsiz. Te. Seni unutamıyorum diyor. Unutamazsın tabii. Benim kolektifimin enerjisi çok yüksek. Nasıl unutacaksın? <laughs> Hay. Bu aralar çok yoğunum. Kendime bile ayıracak zamanım yok. Bakın bu doğru. Çünkü maddiyatla ilgili bir şey olabilir. Bu arada savaş da olabilir aralarında. Maddi manevi bir alışverişleri varsa buranın. Ya da üçüncü kişi zengin olabilir arkadaşlar. Bakın onu da belirteyim yani. Kendinizi uyanalım. <laughs> Peki. Evren ne diyor benim canlarıma? Dünyayı dolaşmak, seyahat etmek için, keşfetmek için güçlü bir istek var. Bunu yapmanın zamanı geldi. Yakında seyahat görünüyor. Bazılarınız güzel bir yola çıkacak. Bakın gemi yolculuğu harika. Güzel bir yol gözüküyor. Melekler ne diyormuş? Başarı meleği. Başarı, hedeflere ulaşmak, mutluluk ve odaklanmak hedeflere. Harika. Hadi bakalım benim canım kolektifim. Alın kabul edin bunu. Peki kitapçığımızdan da açalım ya bir tane. Şöyle aklınızdan bakalım bir geçirin. Bir tane açayım size şuradan. Ayrılık zamanı. Bazılarınız yeni ayrılmış olabilir. Bir tane daha alalım. Bu olmadı. Aa, negatif yok. Daha fazlasını iste. Azla yetinmeyin canlarım diyor size. <laughs> Ay canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Ee, şöyle söyleyeyim. Kolektifin ve bütünün hayrına olsun. Her zaman diyorum benimkiler zamansız zamandır açılımlarım. Özel açılım yaptırmak isteyenler de Instagram linkinden mesaja tıklayıp bana yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşürüz. Gününüz güzel geçsin.